Ses deneme 1 2, gece vlog, otovlog, her neyse. Yeni bir video. Arkadaşlar bu video bize arabamızın içinde anahtar unutmaya mal oldu. Şu kamerayı sabitliyordum ki <laughs> elim şuradan, kolum daha doğrusu kilitlemeye bastı. Tamam mı? İnstagram hikayelerde paylaştım. Arabanın içinde anahtar kaldı falan. Elim kilitlemeye bastı. Sonra arabadan aşağıya indim arkadaşlar. İnmemle <laughs> arabanın kapılarını kapattım, o kapıyı da. Anahtar da şuradaydı. Ne oldu? Kilitlendi. Çilingir çağırdık. Şuradan çok basit açıyorlar ya. Pompa yardımıyla şurayı bir şey yaptı. Sonra buradan teli bir soktu. Hiç çizip etmedi de yani. Direkt açtı. Ne de burayı kastırdı etti. Bizim komşular kapıyı kastıralım alırız, işte camı patlatalım falan dedi. Dedim yok ya, ne gereği var. Öyle pahalı da bir para almıyorlar. 80 TL'ye açtı yani, komşu indirimi falan filan da. Pazarlıkla 80 liraya açtı. Yani bu video 80 TL'lik bir video. Geç abi, biz gidemiyoruz, bari sen git. Mantıklı olan yani. <laughs> 80 liralık bir video. Şimdi bu videoda zaten bir kapılarımızı kilitleyelim. Böyle akan trafikte, dur kalk trafiğinde kapıları kilitleyin arkadaşlar. Örneğin arkada cüzdanınız olur, yanda sağda telefonunuz olur falan olur filan olur. Yani bunlar da kapıları kilitleyin arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bir aşağıya yorumlara çökün bakalım. Bugün kendimi enerjik hissediyorum. 80 lirayı verdim ya herhalde. Kendime geldim bir. Havada soyuk. <laughs> 5 derece, sabah 1 dereceydi. Ne boş yaptık ya. Gelelim arkadaşlar, sizle piyasa durumunu konuşacağız. Aga geçen bir piyasa durumuyla ilgili video yaptım. Eyvallah izlediniz ettiniz de. Abi o videoda fiyatlar daha düşmez dedik. <laughs> Düşmeye başladı. Piyasa şimdi ne olur ne eder? Ben de galerici arkadaşlarımla sürekli irtibattayım. İstoç'ta işte Otopya'da falan bir sürü galerici arkadaşlarımız var. Onlarla böyle konuşuyorum. Ya video yapacağım, fikirlerinizi, analizlerinizi alalım. Çünkü adamlar bu işi yıllardır, 15-20 yıldır bu işi yapan esnaflar, insanlar. Fikirlerini bir alayım dedim. Sizlerle paylaşayım dedim. Piyasanın nabzı yani ne durumda? Örneğin bir altının nabzını ölçmek için ne yaparsın? Gidersin kuyumcu kente ya da kapalı çarşı, esnaflarla konuşursun. Ne olur bir öngörüleri vardır. Galeride de öyle yani, araba piyasasının nabzını ölçmek için konuştuk, istişare ettik falan. Bunları harmanlayıp sizlere bir piyasanın nabzından, yani kalbinden sizlere bir bilgi vereyim. Biz de ekspertizi bize gelen araçlardan ölçüyoruz piyasa iyi mi kötü mü? Şu an bana göre piyasa kötü. Her zamankinden fazla kötü hatta piyasa. Ama işin ne zaman açılacak, ne zaman bitecek? Instagram'dan var ya bak, ciddi manada söylüyorum arkadaşlar. Haftada en az, bakın en az 20-30 tane bu mesajı alıyorum. En az.
Piyasa ne olacak? Paramız var, araba alalım mı? Şu an alsak düşer mi? Ya da şimdi alırsak yükselir mi diye mesajlar geliyor. Ciddi manada mesajlar geliyor. Ve ben bunu artık cevaplamaktan yoruldum. Tamam, ikisini üçüne cevap veriyorsun ama her gün her gün o mesajlara da cevap verince konu uzuyor gidiyor. Bizim de işimiz gücümüz evimiz barkımız var. Biz de dedik böyle bir video yapalım. En azından insanlar bunu merak ediyorlar. Zaten yapmıştık. Şimdi ne olacak? 2021 itibariyle bakın şu an ayın kaçı? 15'i. İlk 15 gününü, ilk ayın yarısını bitirdik. İlk 15 gün itibariyle piyasa durumu ne? Beklediğimiz oldu mu olmadı mı? Bunları paylaşacağız. Şimdi arkadaşlar bir kere bir düşüş var fiyatlarda. Yani daha doğrusu o şişen fiyatların düşüş değil. Benim gözümde bu düşüş değil. O şişen fiyatların bir tık geriye inmesi var. Bunu kabul edelim. O şişen fiyatlar bir tık geriye geldi. Geriledi yani artık o şişkin piyasa bir tık geriledi. Benim gözlemlerim, siz de favori listenize arabalar almışsınızdır. Önceden, yani bundan 3 ay önce favori listemize araba alırdık. Bir ayda 10 bin, 15 bin lira, bazen 20 bin lira arabanın fiyatına göre 200 bin lira üzeri arabalarda özellikle 20 bin lira, 200 bin lira, 300 bin lira üzeri arabalarda aylık üzerine para koyardı. Şu an favori ilanınızın fiyatı düştü diye bildirimler almaya başlıyoruz. Sizler de o malum siteden bu bildirimleri alıyor musunuz? Şimdi siz de hangi arabaların favoriliği alıyorsunuz ve hangi arabalardan bu bildirimleri aldınız diye aşağıya yorum olarak belirtin. Yorumlarda da bir muhabbet çevirelim, konuşalım, edelim. Böyle bildirimler alıyor musunuz? Ben alıyorum ya şahsen. Benim de favorimde her zaman 20-30 tane almasam bile araba vardır. Takip ederim piyasasının ne oldu ya da örneğin Opel'i sattıktan sonra, Mazda'yı sattıktan sonra yapacağım arabalar, aklımda fikir edinen arabaları alırım listeme. Piyasalarını takip ederim filan. Sizde ne durum yani? Bende böyle geriye gitmeler başladı. Galerici arkadaşlarla konuşuyorum. Onların da izlenimleri, söylentileri yani şu an net bir şekilde 200 bin lira ve üzeri arabalarda bir 15-20 bin lira rahat rahat bir geriye çekilme oldu. Yılbaşından sonra 200 bin lira ve üzeri araçlarda biz geriye baya baya çektik. Fiyatlarda indirdik. Yani şöyle örneğin atıyorum araba örneğin 220'ye ilandaydı. Biz bu arabayı 210'a çektik. Telefonla arayan edenlere de 200'e kadar veriyoruz diye şeyler oldu. Bazı ilanlar var. Şunu da çok gözlemlemiş galerici arkadaşlarımız. Aga diyor araba atıyorum diyor 200 bin liraya ilanda. Gidiyoruz oraya. Aman abim. Pardon. Arkam müsait olsa yol verecektim de arkam müsait değildi. Araba 200 bin liraya ilanda. Telefonda arıyorsun direkt şak 15 bin liraya düşüyor. Çünkü insanlar bıkıyor. Telefon çalmıyor. Düşün 200 bin liraya arabanı ilana koymuşsun. O paranın sana bir ihtiyacı var. O paraya ihtiyacın var. Ama araba satılmıyor. Telefon çalmıyor. Ne oluyor? 15 gün sonra arayan biri diyor ki ya 200 bin lira istiyorsun ama ne olur bu arabada? Direkt iniyor. Yani şu şeyleri çok aldım.
Ortak herkesin söylediği şu an kaba tabirle mal toplama zamanı galerici piyasasında. Şu an herkes mal topluyor arkadaşlar. Araba topluyor yani mal dediğimiz. Araçları topluyorlar, garajlarına yığıyorlar. Ne zamana kadar? Bunu da ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Şu an yani atıyorum öndeki Passat ilanda 350 bin liraya arıyorsun. Abi şöyle şöyle pazarlık vesaire o yan bu yan. Yani önceden bu arabadan taş çatlasa 5 bin 10 bin lira inerdi. En baba 10 bin lira inerdi bu arabadan. Ama şu anda 20 bin, 30 bin lira, 40 bin lira inebiliyorlar. Gerçekten fiyatı düşürmeyenler için. Düşürenler zaten fiyatını düşürüyorlar. Ama düşürmeyenler de bir bakıyorsun 30 bin, 25 bin inenler bile oluyor fiyatında aradığınızda. Çünkü insanlar bıkıyor ya. İlana koyduk, ilanı yenileme süresi geldi, ilanı yeniledik. Hala bu araba niye satılmadı? Alıştılar tabii o hızlı ticarete, al sat, al sat, al sat, parayı yükselt. Bu ticarete, piyasayı şişirmeye, özellikle galerici gibi görünen, galericilere lafım yok bu konuda. Galerici gibi görünen binici arkadaşlarımız vardı. Adamın mesleği kuaför. Hatta biz bunun videosunu yaptık çökelek ticaret diye Instagram'da. Bir mizah videosu yaptık yani. Kuaför adam. Berber adam tıraş etmeyi unuttu ya. Araba alıp satmaktan tıraşı unuttu ya. Ya senin ne işin var galericilikle, sen git kuaförlüğünü yapsana. Gidiyor ne yapıyor arkadaşlar? Halasının adına, teyzesinin adına, amcasının adına vekaletler alıyor. Her vekaletle 3 satış yapıyor. Tamam mı? Yılda 3 satış yapma hakkın var ya, adamın arabayla alakası yok ki adamın halasının. Ev hanımı evde el işi örüyor. Ne işi var arabayla? Yeğenine vermiş vekaleti. Senede 3 tane satış yapıyor. Böyle böyle vergisini vermeden, bakın galericiler vergi veriyorlar. Karşınızda birisi var yani en azından araba aldığınız yerde. Ama bu insanlar, ben bile hala şu an galericiliği kapatmadım vergi levhamda. Çünkü ben araba alıyorum, satıyorum, biniyorum, yapıyorum, ediyorum. Bunlar oluyor arkadaşlar. Ya ben kalkıp da vekaletle yapıp devletimden niye vergi kaçırayım ki? Bu en sevmediğim şeydir. Vergi kaçırmanın da bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Böyle vekaletle yapan farklı esnaflar vardı. Ya da bir yerde çalışıyor ama diyor ki ya ben zaten bana bir tane araba lazım. Alıyor bir tane Passat atıyorum. Hem de yüksekten koyuyor ilanı. Asıl piyasayı bunlar yükseltiyor. Bak bunlarla da ilgili video yapacağım arkadaşlar. Piyasayı kim yükseltiyor videosu yapayım mı? Böyle bir analizim var benim. Galericiler yükseltiyor diyor herkes ama bence kesinlikle galericiler yükseltmiyor. Bunu da aşağıya yorum olarak yazın. Piyasayı kimler nasıl, ne ile yükseltiyor? Bununla ilgili bir video yapmamı istiyorsanız aşağıya yorum olarak yazın. Bununla ilgili bir video yapacağım. Dediğim gibi o insanlar şu an piyasadan yavaş yavaş çekildiler. Artık kendi mesleklerine kuaförlüğü hatırladılar. Kendi mesleklerine terziliğe, kuaförlüğe, ayakkabıcılığa, kunduracılığa döndüler. Galericiliği bir saldılar. Dediğim gibi galericilerde de durum böyle. Şu an herkes mal topluyor. Araba toplama dönemine geçmişler. Piyasa ne zaman yükselecek derseniz, yani konuşulan öngörülerimiz, galerici arkadaşlarla istişare etmemizin sonucunda herkes Mart başı ve Mart sonu gibi çok ümitli piyasadan.
Yani Şubat'a falan bir oturur yavaş yavaş fiyatlar artık Şubat'ta. Biraz daha şimdi Şubat'a kadar düşer söylenilen o. Araba almak isteyenler alsınlar. Öldürebildikleri kadar öldürüp alsınlar. Aslında bu öldürmek değil. Bu fiyatı şişik arabayın fiyatını bir tık normale çekmek benim gözümde. Fiyatını normale çekebildikleri kadar çekip araba alsınlar. İhtiyacı olan insanlar alsınlar. Bu piyasa Mart sonuna doğru, yani Nisan başı Mart sonu gibi ciddi şekilde prim yapacak, yükselecek. Diyorum ya size, galericiler malları, arabaları depolamaya başlamışlar. Yani alıp gerekirse bekleyeceğiz biz 2 ay diyen esnaflar var yani. Bu öngörüleri ben kuvvetli olduğuna inandığım insanlar söylüyor bunları ve gerçekten de benim de öngörülerim buna katılıyor, bu fikre. Biraz <laughs> hızlı girdik ya, basık arabayla nasıl sürüyoruz böyle? Trafik var, ara sokaklardan kaçıyoruz. Şimdi bir tersiyon yapacağız videoda. Aman abicim, minibüsçü abim, sen kimseye yol vermiyorsun, biz de sana yol vermiyoruz. Nasıl olacak bu iş? Evet arkadaşlar, yani öngörülerimiz şu an araba fiyatları düşük. İnsanlar düşürmeye başladılar patır patır. Düşüremeyen, fiyatı yüksek olan araçları da siz arayın. İlanlarda ihtiyacınız varsa arayın. Teklifinizi yapın. Örneğin adam yazmış 110 bin lira arabayı. Ara abi, yap teklifini, 95 lira para verebiliyorum de. Bu ayıp değil bakın. Normal zamanda, normal piyasanın normal gittiği bir zamanda 100 lira yazan 110 lira yazan bir arabaya 95 bin lira vermek ticari kurallar gereği bence etik değil. Verilmez. Ama şu şişirilmiş piyasada etik. Etik abi. Hiç kimse kusura bakmasın abi. Ben de dahil. Elimizdeki arabalarda dahil. Herkes şişirdi. Herkes üzerine koydu ya. Ya bir araba bir sene içerisinde 2 katı para koydu üzerine ya. Öyle modeller, markalar var ya. Yani o yüzden onlar da zaten sen 10 lira aşağısını teklif ettiğinde zarar etmiyor. Merak etmeyin. Kar ediyorlar aksine. Siz de bu tekliflerde bulunun. Fiyatı düşmeyenlerde de bir şansınızı deneyin yani, en azından bir ipucu vereyim sizlere. Piyasa bu yönde ilerliyor arkadaşlar. Karar sizin. Dediğim gibi böyle bir video daha yapayım. Öngörülerimizi paylaşalım. Piyasa ne zaman yükselecek? Şu an piyasa dibe vurdu. Yani tam dibe vurmadı ama ay sonuna kadar iyice de bir düşecek. Bunun bilincinde olun. Bizim öngörülerimiz böyle. Tabii bunlar bir <laughs> şey yaparlar, hani bu bir yatırım tavsiyesi değildir. YTD yazarlar ya. Yatırım tavsiyesinden ziyade bu bir net bilgi değil. Bu bizim sadece öngörülerimiz. Yani böyle olabilir de olmayabilir de. Yani biz kalkıp burada <laughs> iddia yorumcuları gibi maç yorumlamıyoruz. Biz sadece öngörülerimizi geçmişe dayalı ya da bilgilerimizi harmanlayıp yaptığımız bilgiler sayesinde böyle öngörüyoruz. Böyle olacağını düşünüyoruz. Gerisi sizlere kalmış arkadaşlar. Böyle bir otovlog çekeyim dedim sizlere. Hazır bu koronanın bayağı yaygın olduğu dönemlerde arkadaşlar gerçekten gidip video çekemiyorum. Çünkü bir kere koronayı atlattık.
Cahilliğimiz de çok ön plandaydı bu koronayı atlatmadan önce. Çok dışarı takmadık bir nevi. İkinci kere atlatmama şansım yok diye bir şey de yok. 3 ay geçtikten sonra yine bulaşma ihtimali çok yüksek diyorlar. O yüzden çok gideyim onunla video çekeyim, bununla video çekeyim, şununla video çekeyim, o toplara da girmek istemiyorum. Böyle otovloglarla piyasasının nabzını kendimizce ölçerek sizlere yardımcı olmak adına videolar çekeceğiz arkadaşlar. Yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Yorumları tek tek okuyorum. Yorumlarda buluşalım diyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere.